Türk Hava Yolları'nda durum nedir? Yükselen minör trend üzerinde arkadaşlar devam ediyor yoluna gördüğümüz gibi. King Kong'a baktığımızda majör trend seviyesinden King Kong en son 26 seviyesinde al verdikten sonra günlük periyotta 51'lere kadar tırmandı. Şurada düşerken sattırıp tekrardan al vermiş. Şu an en son al sinyali mevcut. Olası geri çekilme durumunda minör trend desteği yani 49 TL seviyeleri güçlü bir destektir. Eğer buradaki minör trend kırılırsa kırıldığı yerde kesinlikle teknik stop olmak lazım. Mutlaka bunu takip edin öncelikle. Ortalamalara baktığımızda şu an tüm ortalamaların üzerinde en yakın EMA 5 desteği 50.75'te. Orası kırılırsa EMA 9 50.10'da. EMA 21'de 49.15'te ama minör trend EMA 21'e yakın olduğu için minör trend kırılımını beklemenizi tavsiye ederim. Yani EMA 21 kırılsa bile 49 TL seviyesindeki minör trendi mutlaka takip edin. Orası kırılırsa zaten gelmek isteyeceği ilk seviye 46.50 olacaktır. Şu an trend pozitif, geçilmesi gereken 52.80'de bir direnci var. Bu direnci yukarı kırmayı başarırsa tekrardan yukarıya doğru da tırmanış gelebilir arkadaşlar.